Balat'a hoş geldiniz. Ben Hüseyin Moviç, eleştirmen, yazar ve düzeltmenim.
Doğma büyüme Balatlıyım. Emekli olduktan sonra burada tasarım, ahşap üzerine resim çalışmalarımız, kendi tasarladığımız ve ürettiğimiz ürünlerimiz var.
Biz burada bu aletle çalışıyoruz. Tam olarak camı eritmiyoruz, yumuşatarak şekillendiriyoruz. Tamamen serbest şekil elimizde cam işçiliği yapıyoruz. Cumhuriyet döneminden önce Tekfur Sarayı bölgesinde camcılık yapılıyor. Burada da sokakların isimlerine bakarsanız Camcı Çeşmesi Yokuşu, Yaldızcı Sokak, Simci Sokak. Bunlar hep camcılık terimleri. Burada bir cam tarihi var.
Burada insanlığı gördüm, mahalle kültürünü gördüm, kaybolmakta olan mahalle kültürünü gördüm.
Küçük ahşap evlerde oturan insanlar, hani o metropolitan İstanbul şehrinden ayrı bir köşe gibi Balat. Burada hala o eski sıcak komşuluk ilişkilerini yaşayabiliyoruz.
Komşuluk deyip geçmeyelim. Tüm insanların önem verdikleri bir kültür bu komşuluk. Ben Balat'a geldiğimde Hristiyan bir kadının hasta olan Müslüman komşusunun çamaşırlarını gidip yıkadığını gördüm. Hiç haberiniz olmadan bazı kişilerin kiralarını ödemişlerdir, borçlarını ödemişlerdir. Evlerinde yeterli gıda yoksa onları temin etmişlerdir ve bunu yaparken de kimseye belli etmemişlerdir. Övünülecek bir durum değil mi?
Farklı dinler, farklı kültürler, farklı ırklar yaşamış ve hepsinden birer parça bir şeyler kalmış burada. İstanbul'un çok kültürlü yapısına güzel bir örnek.
Rumlar vardı, Ermeniler vardı. Kimisi adaya gitti, büyük adaya, kimisi memleketlerine gitti. Onlar bazen gene geliyorlar buraya, geziyorlar. Aa diyor, burası bizim diyor, biz diyor burada arada büyüdük ettik diyor, şu evde oturdum diyor.
53 yıl içerisinde bebek olarak gördüğüm çocuklar, dede oldular, babaanne oldular, anneanne oldular. Onlarla hepsinde tatlı anı, acı anılarım var. Onları kitabıma yazmaktayım.
Buraya gelen tamamen işte mimari doku, tarih, fotoğraf. Böyle bir işle ilgilenen insanlar buraya gelenler.
Evleriyle, dükkanlarıyla, insanlarıyla bu nostaljiyi yaşamak isteyen, eski dönemi yaşamak isteyenler bu samimiyeti ve sıcaklığı bulurlar.
Burada çekim yapıyorlar. Şurada ileride çekim yapıyorlar. Okul var orada, ilkokul. Şurada. Orada çekiyorlar. Balat'ta her yerinde çekim yapıyorlar. Şurada çektiler. Kaç burada. Hep dizi yapıyorlar senelerden beri.
Son 5 yılda gerçekten çehresi çok değişti. Daha kültürel bir yer oldu. Tarihi önemi fark edildi diyelim. Aynı zamanda Balat'ın ruhunu yansıttığı için yansıtan kafeler, nostaljik kafeler, salaş kafeler, aynı zamanda antika dükkanları, eski eşyaların barındığı antika dükkanlarıyla dolu. Hem yerli hem yabancı turlar, turistler çok sıkça uğramaya başladılar.
Balat'a gelecek her turist buranın esnafına katkıda bulunacak. O katkı hepimizin kalkınmasına sebep olacak.
Gelsinler, bekliyoruz herkesi.